Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün P E S iki bin yirmi bir telefona nasıl indirilir onu göstereceğim. Öncelikle açıklama kısmında ve yorumlarda bıraktığım linke tıklayıp buraya ulaşıp bunu yüklüyoruz ve Zarchiver uygulamasını Play Store'dan bulup yüklüyoruz. Yaptığım adımlara hemen yapmaya başlıyoruz. Evet gençler, şimdi Zarchiver'e girdikten sonra Download klasörüne tıklayıp dosyamıza tıklayıp klasörü çıkarda tıklayacağız ve klasörümüzü buraya çıkartacağız. Hemen bunu çıkartalım, hızlandırıyorum burayı. Ve evet, şu anda bitti. Dosyamız gördüğünüz gibi geldi. Dosyamızın üstüne tıklıyoruz. Buradan J P Konami Pesam. Burada oyunumuzun dosyaları var. Burada gördüğünüz gibi iki tane dosyamız var. Bu dosyaların üstüne basılı tutup siz isterseniz ya kopyala diyeceğim deyin ya da buradan kes diyebilirsiniz arkadaşlar. Bu tamamen size kalmış. Ondan sonra çıkıp Android deyip O B B deyip buraya atıyoruz bunu. Bakın arkadaşlar, burayı sakın atlamayın. Çok önemli bir yere değindim. Bunu kesinlikle unutmayın. Bekliyoruz, hemen bu gönderilecek şimdi. Evet, şimdi buraya dosyamız geldi. Yine aynı şekilde öbürkü çıkarttığımız yere gelip buradan oyunumuzu artık kurmaya hazır bir şekilde kurabiliriz. Oyunumuz e, Çin versiyonu arkadaşlar. Yani ancak o açılıyor. Fakat dil ayarlanabiliyor mu denemedim. Siz deneyebilirsiniz onları. Hani oyunun sadece bu giriş ekranında e, öyle işte Korece şeyler yazıyor. Ve oyunumuzu açıyoruz arkadaşlar. O yüklendikten sonra tıklayıp açabilirsiniz. Şöyle hemen ekranımız gelsin. P E S yirmi bir ekranımız geldi. Hemen şuradan da tıklayıp oyunumuzu açıyoruz. Evet, şu anda giriş yaptık oyuna. Böyle burada ödüllerimiz var. Bunları giriş yaptıkça alabiliyorsunuz. Ben üç dört gündür oynuyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ekran bu şekilde. Eğer ki istiyorsanız bir de antrenman yapalım. Oyunu göstereyim. Hemen şimdi böyle antrenman, bir tane de antrenman videosu çekeceğim. Gösterme amaçlı olsun bu da. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyunumuz bu şekilde. Hani eğer size yardımcı olabildiysem çok teşekkür ediyorum. Abone olup da like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.